Masataka'nın işte orada da bir Japon var, niye Güney Koreli yok diye çemkiriyor.
Evet evet.
Ee, Japon burada, konuş.
Ya işte yani iki tane çekik gözlü lazım değil ki burada ya, değil mi?
Değil mi? Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz ikiniz burada mesela tartışsanız, kavga etseniz biz hiçbir şey anlamayız değil mi?
Yani.
Normal konuşsanız da zaten tartışma gibi oluyor.
Sen Japonca e, kavga et ama küfür yok. Sen de Korece abi, bir görelim.
おいチャビ、何やってんだお前、なんでここに来たんだ、ちょっと俺に説明してみ。
지금 도대체 무슨 말을 하는 거야? 내가 한국에서 왔는데 네가 일본이면 무슨 상관을 하는 거야?
おい おいおい、ちょ、違うだろそれや。
Devam et, devam et, süper.
おいおいおいおい、今何言ったか全然わかんねえけどな、お前な、ちょっと俺の後に入ってきてな、ちょ、どう、ちょっ と待って待って待って。
야, 소니가 망하고 있고, 어?
あ
뭐가 망하고 있고, 회사들이 망하고 있고, 우리는 삼성 있고 엘지 있고.
いや いやいやいやい や、そんなのありえねえよ、お前さ、何言ってんだよ、おいおいおい。
말이 안 되는 소리 하고 있지.
全然もうね、もう信じらんねえよ、本当にこの program さ、来たのさ、全く 信じらんねえん だけど、
Biz de böyle izliyoruz ha.
Tabii tabii.
本当にさ。
Ne diyor ya şimdi?
あ
Ne diyor?
Aslında
Bir dakika.
Benim gibi konuşuyor aslında.
Şimdi bir dakika. Çok iyi.
adam bile anlamadı ne söyledi.
<laughs> Şimdi Danilo sen de İtalyanca bir Koreliyle kavga et bakayım Chaby'yle.
Oh, guarda bello che io ti ho visto lì alla televisione che prendevi, facevi tutto questo qui, gliel'ho detto.
이천이 년, 이천이 년 월드컵에서 우리가 이 대 일로 이겼었잖아.
Sì, lo so, ciao ciao ciao, però io ti ho visto che ti ho guardato, che l'hai detto, poi l'ho spostato, me l'ha detto a me, gliel'ho detto a lui, guarda che non va bene.
Bak yeter, ikinizi de ben tokatlayacağım.
Baba baba baba.
Ben, ben gideyim istersen.
Yok yok,
Abi İtalyanla başa çıkabilir misin ya?
Tabii abi.
Ha?
Abi şimdi iki bin iki Dünya, Dünya Kupası'nda İtalya ile Güney Kore maçı vardı.
Evet.
Aha.
iki bir biz yenmiştik.
Aa.
Tabii ki de, tabii ki de estağfurullah ya, olur mu öyle bir şey?
Ya.
Şimdi bak tabii ki de tabii ki de demeyeceksin abi. Tabii ki de tabii ki de diyeceksin ha.
Tabii.
Neden buraya gelmek istedin? Yani niye bu kadar çok istedin programa katılmayı?
Elin oğluna mı?
Yok bu programa diye.
Yok. Başka bir program.
<laughs>
Abi çünkü ben görmüyorum benden daha iyi Türkçe konuşan burada.
Aha!
Yok, ben gidiyorum ha.
Abi.
Gel buraya gel, gel
Abi.
Gel gel tamam gel buraya gel.
buraya. Dani, Dani otur.
Şey dese ya siz de dahil falan.
Olur böyle bir şey ya. Burada en güzel Türkçe bana da geliyor arkadaş ha.
Patron.
Yemin ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sen seni geç abi de burada biz varız ya. Bizden de de mi iyi konuşuyorsun?
Bizden de mi iyi?
Bizden dede.
Bak bak böyle hmm, siz
O, fakat o, o kadar o
Bir dakika.
iyisiniz, idare edersiniz.
kadar da değildir değil mi?
O kadar da değil. Ya şu kavga mevzu çok iyiydi. Bir de İspanyol girsin bakalım. Sevillalı hem de.
İspanyol'u da yenmiştik iki bin iki Dünya Kupası'nda da.
Biz kavga etmiyoruz.
Nasıl?
Biz kavga etmiyoruz.
Kavga etmiyoruz, tamam.
Yok biz şey, biz ee, ne diyor? Edebiyat gibi konuşuyoruz.
Hadi bakalım bir görelim bakalım.
He?
Biraz edebiyat parçalasanıza.
Bir edebiyat yap bakayım.
Mira, te voy a decir una cosa. ¿Eh? Tú con todo tiqui tiqui, tico toco, tico toco, jotoqui, tiqui tiqui, no me puedes convencer. ¿Eh? Con toda la gafita que tú tienes, esa blanquita, con esa chaquetita verde que tú tienes,
Bence sallıyor, kesin
Oo fena
no me puedes
sallıyor.
saydırdı.
convencer.
Bence sallıyor.
Fena saydırdı şu an.
Honto ni moncho ni monchi.
Piça piça çuçu diyorsun.
¿Eh? ¿Eh?
Ha! Manu!
Tabii tabii.
Sinan. Allah'tan canlı yayın değiliz. Alayına bip gireceğiz ha montajda.
Tabii tabii.
He.
Çok fena saydırdı ama.
Ben size söyleyeyim.
Onları biliyorum söylediğin şeyleri.
Vallahi bak Manu senden hiç...
<laughs>
Ha.
Manu senden beklemezdim bak. Samimi söylüyorum ya. Nasıl saydırdın adama yahu?
E tabii.
He?
E işte edebiyat. Kü edebiyat küfreme.
<laughs> Öyle bir
Sanatsal küfreme.
Chaby, Manu teşekkür ediyorum. Chaby, şimdi sen cidden e, evde otururken A T V'deki tanıtımları gördün.
Evet.
Elin Oğlu tanıtımı ve niye ben orada yokum diye kendi kendini yedin değil mi?
Evet.
Bir anlatsana o hisler, nasıl hislerdi onlar?
Ya güzel bir programa benziyor. Ki yani burada bulunduktan sonra zaten anladım. Atmosfer çok güzel. Ama dediğim gibi gerçekten ben mesela Daniel, Danilo. Danilo bir şeyler diyor, ben hiçbir şey anlamadım. Yani bu nasıl Türkçe bilen yabancı anlamıyorum. Yani
Dani sana oynuyor, farkında mısın?
Evet.
Allah Allah, bu çıtır çıtır konuşuyor tabii ki de. Benim Türkçe süper oğlum ya.
<laughs>
Ne diyorsun?
benim Türkçe süper.
Bak sana bir şey söyleyeyim, biz Türk öyle söylüyoruz. Nerede bırak, no, nerede trak orada bırak oğlum, dikkat et ha.
Orada bırak, evet.
Bir de şey var. Şimdi portakal orada kal diyeceksin abi.
Bu be ne kadar ekmek o kadar köfte yani.
Oo. Yalnız bak sen
Devam edebilirim ha, devam edebilirim.
<laughs> devam devam edeceksin de. Sen konuşurken sen konuşurken adam yüzüne bile bakmıyor Dani
O kadar biliyorum.
Evet.
ya.
Yok yok yok.
Anlamıyorum ki çünkü.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah.
Sende yani ileri düzeyde bir Türkçe var.
Devam.
Allah'tan var. He? Ha?
<laughs> Yani sen daha mı iyi konuşuyorsun Danilo'dan Türkçeyi?
Bence.
Bak şey, e, oğlum bak öyle yapacağız.
Bence.
Bak.
Oğlum.
Oğlum.
<laughs> Seyirciyi soracağız işte e, Ömür Bey.
Tamam. Soralım e, Danilo Danilo Beyciğim soralım.
E, sen sorabilirsin, senin Türkçe daha iyi ya.
<laughs> Peki Chaby daha iyi Türkçe konuşuyor diyenler bir alkışlasın. Chaby Chaby. Danilo daha iyi Türkçe konuşuyor diyenler. İtalya'nın haylaz çocuğu
Lasciatemi cantare.
Danilo Zanna
Amca kolega, amca kolega.
Athena Gökhan'a meydan okudu. Söyleme.
Söylemeyeceğim.
Bandımızı saklayalım.
Tamam o zaman, tamam o kadar.
Tamam mı? Az sonra de.
Az sonra Danilo şarkı var.
İtalyanca az sonra de.
A, a fra poco.
Bağır, bağır.
Afrapoho.
A fra poco.
Az sonra.
Sadede geleceğiz. Gecenin konusuna geleceğiz. Bu uzun girişten sonra. Hepiniz çok güzel insanlarsınız sahiden.
Estağfurullah.
<laughs> Öğrenmiş kalıp.
Emrah, tamam Emrah, madem atladın sana soralım.
Aynen.
Şimdi cidden yine samimiyetle cevap bekliyoruz.
Tamam.
Kıskanç mısın?
Şimdi aslında çok ilginç bir soru çünkü genelde kıskanılan tarafı ben oluyorum.
Kıskanılan taraf sen oluyorsun.
Evet.
Çok da iddialısın yani.
Galiba öyle yani.
Sen kıskanıyor musun?
Şöyle sevdiğim zaman, gerçekten değer verdiğim zaman kıskanıyorum ama yani böyle e, hani karşındakinin gönlünü hoş tutacak kadar kıskanıyorum herhalde.
Dozajında.
Evet. Çünkü fazlası zaten e, ilişkiyi yıpratıyor. Gerek yok yani.
Bravo.
İdeal bir erkek.
Kendi, kendi satıyor ha.
Nasıl güzel pazarlıyor değil mi kendini?
Çok. Ben, bence de yani.
Kendi satıyor.
Danilo. Bakalım ne diyecek. Kıskanç mısın?
Ben abiciğim, yani ben kıskanç tabii ki de abiciğim yani.
Ha.
Ama fazla değil. Bak sana söyleyeyim, kıskanç, güzel bir kıskanç ben yani. Çünkü ne zaman bir şey seviyorsun tabii ki de kıskanması lazım. Ama böyle bir e, hasta bir hasta bir kıskanç değil, anladın mı abiciğim? Öyle hafif, e, güzel, sıcaklık, e, çok zorlanamıyorum ama anladın mı? Öyle bir şey var yani.
Chaby?
Ya şimdi kıskanmak derken ilişki ilişki anlamında ben kıskanç değilimdir.
İlişki anlamında diyoruz.
Çünkü ya ben bir e, sevgilime ne kadar güveniyorsam kıskanmama gerek yok çünkü.
Şimdi o zaman e, şunu görüyoruz. Slovak erkekleri kıskanmaz, İtalyan erkekleri kıskanmaz, Güney Kore erkekleri kıskanmaz. İspanyol.
Biz bak, biz aşırı, aşırı kıskanıyoruz ama evet.
<laughs> Güzel.
Bunda mı sevdiler insanlar? Aşırı kıskanıyoruz ama şey var. Yani göstermiyoruz. Anladın mı? Yani özellik
Ha.
Ha, daha tehlikeli işten işe.
yani şey yani hep böyle yani sonuçta e, bir e, karizmanın e, kaybetmeden, anladın mı?
Hmm.
Ha ha ha.
Tabii matadoriz yani. Anladın mı şey? Ben mesela e, severim mesela başka erkekler benim ka, e, hanıma bakarsa e, demek doğru bir seçim yaptım ben.
Ha oo, geldi.
Yani bak
Tamam abi. Şimdi bak bir dakika burada dur bir dakika. Manu bir dakika bir dakika bir dakika.
yanlış anlamasın bu.
Bir dakika.
Bak ben biraz daha e, inceleyeyim o, bu. Ben mesela e, tabii ki severim mesela insanlar benim e, sevdiğim insan hoşlanıyor ve şey yapıyor. Tabii ki.
Yani eşim güzel ki demek ki bakıyorlar diyorsun ama bu Türkiye'de mesela kabul gören bir şey değil.
Tabii.
Mesela hemen Sinan'a dönelim. Sinan ne diyorsun?
Döverim.
Beni mi?
Hayır, bakanı.
<laughs>
Bak arada böyle bir fark var yani, uçurum var.
Kimse bakamaz.
Bak bunun bir ince şeyler var. Yani bakmak bir hoş bir yani saygılı bir bakmak var. Ve şey de var. Böyle ya o da tabii ki o da da dayanamıyorum ben. Anladın mı?
Hemen o köşeden bu köşeye dönelim.
Tamam.
Antonio Stokes. Amerikalı erkek kıskanır mı?
Ben kıskanmam.
Kıskanmıyor musun?
Kıskanmıyorum.
Ciddi misin?
Evet, ilişkimdeyken kıskanmıyorum.
Niye abi? Nasıl yani?
Çünkü onu seviyorum. Onun sonuna kadar güveniyorum.
Ama bizde başka bir şey var. Seven kıskanır diye bir özdeyiş.
Aa, şimdi o olabilir. Seven o farklı bir şey. O, o benim için değil. Ben duygumu e, duygumla ifade ediyorum. Kıskanmakla ifade etmiyorum. Seni seviyorum yeterli de olması gerek.
Vay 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 vay.
Masada herkes o kadar medeni ki.
Bu ülkede hani kıskançlık hani sizin kadar rahat değil insanlar.
E tabii ben e, şimdi tabii ki e,
Hani erkekler. Kadınlar da rahat değil. Mesela masada, masada, masadaka, masataka, masada
Masataka.
Lakabım benim.
üç Türk hanımla evli yabancı arkadaşlarımız var. Eşin mesela, değil mi? Karadenizli. Sen öyle diyordun. Kıskanç mı değil mi? Söyle bakalım burada herkes duysun.
Fena.
Fena.
Çok mu?
Çok.
Ne yapıyor mesela?
Yani o aslında o kadar fazla değil ya, tek şey.
Bak bak çeviriyorsun.
Ya var.
<laughs> Yo, tek şey. Arkadaş kontrol yapıyor, sosyal medya kontrol yapıyor, iş kontrol yapıyor.
Geriye bir şey kalmadı ki.
Sen şöyle bir şey demiştin yani mutfakta sabahtan akşama kadar her tarafım Ahmet, Mehmet erkeklerle dolu. Onlardan bile kıskanıyor demiştin.
O eşimi tabii ki de.
E onu diyorum.
Ama şey, eşim erkekten kıskandı ha.
Ne?
Tabii ki de her türlüden kıskandı ha. Tabii ki de köpek köpekten kıskandı bir kere.
Erkeklerden kıskanıyor bir de. Ne?
Ya ne demek, ayıp olmasa şimdi tabii ki de. Niye kıskandı? Çünkü ben çok seviyorum ya. Çok zaman veriyorum köpekle.
Köpeği çok seviyorsun.
Ha.
Yemin ediyorum ha.
Köpekle geçirdiğin zamanı benimle geçir diye.
Yemin ediyorum. Ama bak şimdi, no, şimdi bak kolay kıskanıyor, kıskanıyor, çünkü kıskanıyor. Tabii ki de kıskanıyor. Ama ben biraz baktı ve biraz arkadaşları konuştuk ya, bu Karadeniz tarafta böyle bir sorun var acaba yani. <laughs> Yemin ediyorum.
Bir dakika hemen o zaman.
<laughs> Böyle bir sorun var ya.
Masataka, senin eşin de Karadenizli.
Evet evet yani ben <laughs> katılıyorum gerçekten, Danilo'ya katılıyorum ya gerçekten.
Nasıl çekmiş ya?
Manuel senin eşin de Karadenizli değil mi?
Ee, evet evet sayılır.
Tesadüf.
Ona da bir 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 ya bir porsiyon var delim.
Ha, var yani Karadenizli.
Bir, bir hafif porsiyon var.
<laughs> o, o kıskanç mı?
O da kıskanç tabii. O da şey Danilo'nun bir bir daha hafif bir versiyonu.
Oo. Robbie sen bir İngilizsin. Kıskanıyor musun?
Kıskanmam diyen insanlar bence aslında yalan söylüyorsunuz. Mesela işte yani çünkü buradaki herkes bence kesinlikle hayatlarında bir zamanda kıskanmışlardır yani hani.
Kıskandılar değil mi?
Anladın mı? Zaten insanlık bir şey bence bu.
Bravo, bravo.
Kesinlikle buradaki herkes bence kıskanır. Yani ve yani kıskandırır yani.
Ha bu çok
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bence de bizden saklıyorlar bunlar. Bence de
Ben burada so...
Bir şey söylemek istiyorum.
herkes kıskanıyor.
Bir şeyde kaldım.
Evet Antonio.
Yani konuştu, konuştu, konuştu. Ama tek şey duydum, bana yalancı mı diyorsun?
Nasıl ya?
Ben o, o- orada kaldım. İlk ilk cümlede kaldım.
Ne yani?
Hayır be yani öyle...
Yani, he, yani.
Antonio'ya yalancı mı diyorsun sen?
Hayır tabii ki. Ama
Amerika-İngiliz gerginliği.
ya şöyle bir şey, ya, gerginlik şey ama aslında ne bileyim ben, ben seni zaten tanıyorum.
Ha? He.
Çok da seviyorum ama aslında gerçekten senin kıskanman, kıskanmaman şey çok mümkün değil yani.
Kıskanmak eşittir sevmek olamaz. Yani sevmenin göstergesi kıskanmak olamaz bence.
Yok, kötü bir şey Evet,
Ama doğru söylüyor.
Vay, vay, vay,
doğru olabilir.
Doğru söylüyor.
Zaten
vay, vay, vay.
Bak, ben bir şey söyleyebilir miyim?
kötü bir şey. Ama zaten
Ben orada bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi kıskanmak farklı bir duygu, aşk farklı bir duygu.
tabii ki.
E şimdi ben evin için, içinde bir sevgilim var, bir hayat partnerim var. I love you dediğim sürece onu niye kıskanayım? O benim hayat partnerimdir.
Yani şöyle bir şey var bence. Zaten
Birisi bakıyor, ben daha bitmedim, lafımı bölme.
başka bir adamla, başka biriyle hani şey bara çıkarsa, ben onu görürsem, onlar ne bileyim öpüşüyorlarsa ya da böyle bir şey oluyorsa kesinlikle yüzde yüz kıskanırım yani ve
Evet.
Tamam.
Aman o sensin.
Şimdi, şimdi tamam.
sorgularım niye böyle bir şey oldu diye.
O zaman çok kıskanılan bir e, adama geçelim. Andrey Polyanin.
Evet.
Çok kıskanılıyorsundur büyük ihtimalle.
Abi bir dakika. Şimdi en son neden bana geçti? Herkes konuştu. Ben kaldım burada. Şimdi ben ne desem her şey şey olur.
Sen kıskanç mısın onu söyle mesela.
Şimdi kıskançlık e, hmm, ikiye bölünüyor aynen.
Bir masayı ikiye bölüyor bu arada. Siz bizdensiniz.
Yani güvendiğim bir kişi
Bence.
What's that?
ise niye kıskanayım ki? Yani eski, evet.
Sen çok kıskanılıyor musun?
Yani şimdi eski kız arkadaşım falan bakıldığım zaman Facebook'un karışma var, yakalanma var vesaire. Sürekli <laughs> sosyal medya vardan, telefonları karışma var.
Kıskançlık yüzünden biten ilişkin oldu mu?
Yok. Olmadı. Yani öyle o kadar çok abartılı bir şey olmadı yani. Zaten çok komik olur herhalde öyle kıskançlık bir durum.
Anladım. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var, matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada var. Bu çocuklar zır deli, tipi tiplerinden belli, muhabbetinin dili, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var, matrak şakrak patlak.